Beşiktaş'ın yeni transferi Mehmet Topal basın mensuplarının sorularını yanıtladı. İyi bir hazırlık dönemi geçirdiklerini ifade eden deneyimli isim, kim oynarsa oynasın herkes birbiri için mücadele edecek, takım başarısı için çaba gösterecek. Sergen hocam benim için çok güzel şeyler söyledi. Medipol Başakşehir ile şampiyon olduğumuz sene beni çok istemişti ama kısmet olmadı, dedi. Takım arkadaşı Josef de Souza ile iyi bir dostluklarının olduğunu söyleyen Mehmet Topal, Josef de Souza benim kardeşim gibi. Şimdi beraber oynayacağız. Fenerbahçe'de oynadığımız dönemde bize karşı bir algı operasyonu yapıldı ama istatistiksel olarak en iyi dönemimizi geçirdik, şeklinde konuştu. Topal, 20 yaşımdaki gibi heyecanlıyım. Ben formasını giydiğim camiaların formasını her zaman başımın üstünde taşırım. Beşiktaş hak edilmiş bir şampiyonluk elde etti. İnşallah bu sene de şampiyonluk nasip olur, ifadelerini kullandı. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.